İyi günler. Şimdi içe bir dönüş yapacağız. İlginç anne, baba, ilginç bir aile. Bizim aile. Onu anlatacağım size. Annem ikiz doğmuş. İkiz eşi ölmüş. Minik diye dedem çok değer vermiş. Yaşasın diye. Ama ondan sonra üç tane daha olmuş. Babam da önceki çocukları ölmüş annesinin babasının. O yaşasın diye çok özen göstermişler. Ondan sonra da üç tane daha olmuş. Çok enteresan. Annem yemek yapmazdı. Kahvaltı cumartesi pazar günleri tarhana çorbası turşuydu. Geleneksel Trakya yemeği. Sonra da zeytin ilave oldu bizim kahvaltı sofrasına. Bizim okullar sabahtan akşama kadardı. Ortaokul özellikle. Bazen bir simit parası koparırdım. Eve dönünce bir şey yok. Ama akşam yemeğini beklersin. Bir gün fasulye, bir gün patates. İçinde bir kaşık kıyma olmazdı. Şimdi New York sokaklarında kamyon kamyon dolaştırıp üstüne boy boy resimlerini gezdiren, gezdiren yani kamyon truck, yine Trakya gibi deprem bölgesindeki çocuklar aç. Aynı bizim ailenin evrensel yansımasına benzetiyorum. Onun için e, benzerlikten yararlandığım için bu konuyu anlatmak istedim. Birçok şeyde de böyle bazı yansımalar olduğundan ötürü özdeş gö- görüyorum ve konulara giriyorum böylece. Bizim memleket Trakya, Tekirdağ, oraya giderdik. Dedem çiftçilik yapardı. Annemin babası, ona yardım ederdik iki kız, ablam ve ben. Yaz bitince çuvallar dolusu doldururduk e, turşular, kurular, tarhanalar İstanbul'a eve getirirdik. Ama okula gittiğimizde e, okuldan geçince gün bu sayılardan pek de faydalandığımız söylenemez. Babam yemek yapmıyor diye kızdığını, yönlendirdiğini hiç görmedim annemi. Aslında babaannem börek yapıp her gün değişik lezzetli yemekler yaptı, yapardı. Bunu gayet iyi biliyordum çünkü onun yanında duruyordum hep evin en küçüğü olarak. İlk, ilkokul ikiye kadar bu, bu böyle oldu. Sonra babamın e, bize iyi, ayak, iyi güzel ayakkabılar getirdiğini biliyorum. Tanıdığı ustalara yaptırırdı.
Bizim memleketten. Kumaş da alırdı. Amcam Almanya'ya gel- gitmeden önce geldiğinde yeşil kumaş, keten kumaş almışlardı, getirmişlerdi bize. Bir daha bir şey görmedik. Annem kendine alırdı da makinesi vardı, dikerdi falan. Bize diktiğini, hiçbir şey diktiğini görmedim. Bizim isteklerimize uzaktı. Algılamıyor muydu, umursamıyor muydu? Kızız diye onu da bilmiyorum. on yıl sonra erkek kardeşim doğdu. Kahvaltı yoktu gene. Onu da okuldan geldiğinde yemek bulamazdı. Zorla pastırma sucuk parası alırdı annemden. İşte bizim şimdi durumumuz bir tarafta aç duranlar, bir tarafta New York sokaklarında koca koca panolar, traktörlerle, yüzlerce arabalarla gezenler olarak kıyaslama kıstas olarak gördüğümden bir örnek olarak vermek istedim. Hoşçakalın, iyi günler.